Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Montajhanemizdeyiz. Yine randevu olan bir adet Focus 4 aracımızı teslim aldık. Aracımıza 9.7 inç Tesla multimedya ekran uygulaması yapacağız. Focus'lar uyumlu 9 inç, yani yarım ekran multimedya montajımız da mevcut kanalımızda Tesla videomuz mevcut değildi. Şimdi sizlere detaylı Tesla ekran nedir, özellikleri nelerdir, montajı nasıl yapılır, nelere dikkat edilmelidir, bunların hepsini tek tek sizlere anlatacağım arkadaşlar. Montaj işlemine başlıyorum. Teybimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi CD çalarlı, orijinal USB'si mevcut. Bunlar hepsi Tesla multimedyamızda da çalışacak. Şimdi söküm işlemine başlıyorum. Bize gerekli olan işte sökme aparatları, plastik olursa çok iyi olur, tornavida zarar verir. Yan keski, bant, kontrol lambası vesaire gibi takımlar, taklavatlar arkadaşlar. Plastiğimizi çıkardık arkadaşlar. Bir adet sağda, bir adet solda. İki adet de ortada. Vidalarımız mevcut. 20 torsluk vida, 20 tors tornavida ile sökebilirsiniz bunları. Vidalarımızı da aldıktan sonra arkadaşlar plastik aparat yardımıyla şöyle kastırarak orijinal ekranımızı alacağız. Bir adet burada siyah bir soketim vardı. Onu söktüm arkadaşlar. Şöyle kaliper peteklerim var burada. Bunlar söküp yeni teybin çerçevesine geçireceğim. Geçmedir bunlar arkadaşlar. Sağlı ve sollu olmak üzere. Şöyle bunu arkaya bırakalım. 20 torsluk 2 adet teybimizin ünitesini tutan tornavidamız mevcut.
Bir adet ana soket, bir adet orijinal USB soketi, bir adet de radyo antenimiz için soketimiz. Şu ana kadar 4 tane soketi sökmüş olduk arkadaşlar. Bir de şu küçük ekranımızın soketini sökmüş olduk arkadaşlar. Şimdi montajımıza geçelim. Kamera kablomuz, torpidoya çıkacağımız USB'lerimiz 2 adet. Radyo anten soketimiz, hemen bunu da takalım. Geçme tamamen. Şöyle küçük ekrandan çıkardım soketini. Bu da geçme gördüğünüz gibi ana soketin, onu da takıyorum. GPRS antenimiz orijinal. Orijinal soketimiz arkadaşlar. USB soketimiz. Bunu da taktık. CAN bus kutumuz da burada arkadaşlar. Onu da taktık. Şimdi cihazımızı takıp onu bir test edelim. Gördüğünüz gibi montajım bu kadar basitti. Kesme biçme işlemi kesinlikle yok. Her şey demonte arkadaşlar. Şuradaki kabloyu da şu alt taraftaki 4 düğümümüze takacağız.
Kalsın, tablette çalışmayacak ki. İşini çekti ya. İçinde kalsın oğlum. Zararlı.
Dörtlü düğmemiz, kapılar vesaire hepsi çalışıp aktif şekilde takacağız arkadaşlar, bitireceğiz. Havalandırma peteklerimiz buraya geçiyor. Sağlı ve sollu GPRS'imizi buraya çıkartacağız. Orijinal USB'miz çalışacak. Torpidoya 2 adet USB çıkartacağız arkadaşlar. Kameradan gelen erkek kabloyu şu sarı dişi kabloya takacağız arkadaşlar. Montaj bu kadardı. Görüntüsü de bu şekilde olacak. Montajımı bitirip ayarlarımı yapıp en son ürünün detaylı anlatımını sizlere yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Ford Focus multimedya ekran montajımı bitirdim. Gördüğünüz gibi her şey yerli yerinde, full orijinal, kesme biçme işlemi kesinlikle yok. Cihazımız 2 GB RAM, 32 GB dahili hafızaya sahip, kablosuz CarPlay'li bir ürün. CarPlay üzerinden mesajlarınızı buradan okuyabilirsiniz. Spotify, Google Maps gibi bütün uygulamalarınızı buradan kullanıp arama, görüşme sağlayabilirsiniz. Bu CarPlay menümüz Apple cihazları için uyumlu. Android cihazlar için de Android Auto özelliğimiz mevcut. Cihazımız bu şekilde. Buradan basılı tutup farklı temalarımız mevcut. Temaları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bastığınız zaman araba modelleri var. İstediğiniz arabayı koyabilirsiniz. Kendi aracınızın resmini bile cihaza indirip buradan kullanabilirsiniz. Şöyle menüyü göstereyim size. Gayet akıcı, hızlı, güzel bir cihaz. Orijinal USB'miz çalışıyor. Hemen müziğe basalım. Buradan 3 çizgi USB'ye bastığınız zaman işte buradan hangi istediğiniz müzikleri vesaire hepsini kullanabilirsiniz. Direksiyon kumandalarımız aktif bir şekilde çalışıyor. Ses açma, ses kısma vesaire, müzik atlama hepsi sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Başka böyle yarım ekran özelliği var. Şöyle son uygulamaları kapatalım. Bir adet torpido ekstra USB çıkardık. Kapıları açtığınız zaman kapıları görebiliyorsunuz. Ustam frene takar mısın? Frene basar mısın? Frene bastığınızda kameramız aktif bir şekilde çalışıyor. Orijinal park sensörü olsaydı buradan da görebiliyorduk. Dörtlü düğmemiz buraya geldi. Eğer orijinal teypte kapı kilitli açma olsaydı bu da çalışacaktı ama olmadığı için çalışmıyor arkadaşlar. Cihazımız Android 10.0 sürüme sahip. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı Facebook, YouTube, Yandex vesaire hepsini indirip kullanabilirsiniz. Instagram'a, WhatsApp'a girebilirsiniz. Video halinde sürüş, video halinde kliplerinizi izleyebilirsiniz. Hem USB'den hem de YouTube internet üzerinden navigasyon özelliğimiz mevcut. Cihazımızın özellikleri bunlar da arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Cihazımızı 2 yıl garantili tüm Türkiye'ye kapıda ödemeli ücretsiz kargo ile gönderimini sağlıyoruz. İstanbul Esenyurt'tayız. Bizlerden randevu alarak bir saat içerisinde bu ürüne sizler de sahip olabilirsiniz. Kredi kartına vade farksız taksit imkanımız mevcut. Telefon numaramı söylüyorum: 0545 540 44 65. Bu numaradan bana ulaşarak bütün detaylı özelliklerini ve fiyat bilgisini alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bize kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.